Okumuş. Benim de çok sevip çok takdir ettiğim bir hocamız. Altın Kalem Ödülleri dijital dini yayın dalında, sanki geleceğin alanı değil mi, iletişim alanında ödüle layık görüldü. Çok kıymetli Selman Hocam. Teşekkür ederim.
Kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sıcağın altında saatlerdir buradayız. Türkiye'nin ve dünyanın geleceği için bilginin, medeniyetin, maneviyatın ne kadar önemli olduğunu bir daha görüyoruz. Ahirette verilecek olan, cennette verilecek olan hediyelerin dünyadakini antrenmanını yaptırıyorlar size, bize. Serra Hanım'a ve tüm ekibine altın insanı, altın kalemi var edip tüm dünya insanlığına armağan eden herkese teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun efendim.